Defansa bakıyorsun. Mariano'yu gönderdi, Omar'ı aldı. Daha genç, daha aktif, daha yaratıcı bir oyuncu aldı Olympiakos'tan. Sarraçi geçen sene Galatasaray'da o hazırlık dönemini yaşayamadı biliyorsun.
Çok da eleştirildi ama.
Ama bu sene e, o kampı mutlaka yaşayacaktır. Galatasaray'ı tanıyacaktır. Hatalarını da örteceklerdir.
Onun da alternatifliği nesi olacaktı?
En büyük transferi Galatasaray Scott Piri'yi yaparak al, getirerek yaptı.
Evet, bugün antrenmana da çıkmış.
E, herhalde yani geçen seneden beri en çok ben söyledim bunu biliyorsun. Scott Piri gelmeli, gelmeli, gelmeli diye. Yani pardon başka e, kondisyonerlere yelken açmanın bir yanına Bartelli tamam ama Scott Piri ile Galatasaray'ın yakalamış olduğu bir oyun var Fatih'in üçüncü gelişinde. İki yıl şampiyonluk var, Avrupa'da çeyrek final var. Scott Piri böyle bir adam. Yani Scott Piri'nin Galatasaray'a ciddi bir katkı sağlayacaktır. Artı Luyindama Marka. Galatasaray'ın ben hala daha kafamdaki soru işareti kaleci bölümü. Yani Muslera sonrası yani ben hala daha iki yerli kalecinin iki yerli kalecinin Avrupa'da da Galatasaray'ın devam edeceğini düşünürsek yeterli olduğunu düşünmüyorum.
E Fatih alındı.
Bu benim görüşüm. Sayın Başkan Mustafa Cengiz dedi ki tabii ki kimse malını kötülemek istemez.
Türkiye'nin en iyi on kalecisinden birini aldık dedi Fatih.
E tamam ama ya ben aynı görüşte değilim. Olabilir bu. Ben aynı görüşte değilim. Yani Kasımpaşa örneği var. Kasımpaşa'yla lige başlamışsın. Çok kötü. Gal- ikinci yarı Ramazan'la başlamışsın. Kasımpaşa'da bir çıkış var. Bugün e, Kasımpaşa'dan ayrılan hocasına sorduğunuz zaman neden bu Ramazan seçtin, bunu seçmedin diye onun araştırmasını yapmak lazım. Ben hala Galatasaray'ın o bölge Muslera gelinceye kadar deneyimli, çok tecrübeli bir yabancı kalecinin getirilmesinden yanayım. Kiralanabiliyorsa bonservis bedeli olmadan bunu getirilmesinde çok fayda var. Çünkü tecrübeli çok önemli. Bu iki kaleci de çok tecrübeli değil ki.
Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de kalecileri genç. Trabzonspor'un da kalecisi genç.
Trabzonspor kalecisi transferin ucundaki bir oyuncu.
Yerli.
Transfer aşmış kendini Uğurcan.
Hı hı.
Uğurcan kendini aşmış Cüneyt. Allah aşkına yani şimdi aynı şeyleri mi konuşuyoruz? Yani Fatih ile Okan Koç'a Avrupa'dan teklif mi var?
Fenerbahçe'de de Altay
Manchester United mı istiyor bunları? Yok. E ama öbür tarafa İngiltere'den talipleri var Uğurcan'ın.
Değil tabii ki.
E birçok ülke istiyor. Demek ki o şampiyonluk yarışın içinde olmuş bir kaleci. Uğurcan'ı tartışmıyoruz.
E Beşiktaş'ta Sergen Hoca gelince
Mesela ben hala daha Fenerbahçe'de Altay'ın tartışıldığını düşünüyorum. Gelecek vadeden, gelecek vadeden değil.
evet.
Kaleye geçtiğin kaleci oynayacak.
Ama Beşiktaş da iki genç kaleciyle başlıyor üstelik.
E tamam başlayacak.
Hem yerli hem genç.
E, yani şimdi pandemi sürecindeki sekiz haftayla bir kaleciyi değerlendirmek.
Fatih en azından tecrübeli.
Beşiktaş'ın kalecisi son derece fizikli bir kaleci. Kendini geliştirebiliyorsa, bu gelişimi kendisinde eğer Sergen Yalçın görüyorsa devam ediyor.
Hı hı.
Belki de ekonomik şartlar Beşiktaş'ta e, genç kaleciyle devam etmenin, Ersin'le devam etmenin değil mi? Şart olduğunu söylüyor olabilir.
Biraz da ondan zaten.
E tamam ben bir şey demiyorum buna.
Ama Galatasaray'ın bütçesi var ve daha iyi bir tırnak içerisinde yabancı kaleci almalı diyorsunuz.
Bence de yani çünkü Avrupa'da da oynayacak. Yani sonuçta ben söylüyoruz ya atanla tutan iyi olsun diye.
Tabii.
İki tane forvetim var. Geçen sene Falcao yaramadı. Cagney aradı Galatasaray. İkisinden faydalandığını düşünürsen e buradaki bu tutanın iyi olması gerektiğini düşünüyorum.
Bunu Galatasaray teknik heyeti veya Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in bir daha gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. İmkanlar varsa, yabancı bir kaleci kiralayabiliyorlarsa bir süreç için alsınlar. Yani ben şöyle bir şey, Muslera'ya çok saygı duyuyorum. Hala çalışıyor, koordinasyon çalışmaları yapıyor, işine mesleğine çok aşık. Galatasaray'a kattıkları ortada ama Muslera gibi ayaklarını iyi oynayan bir kalecinin sakatlık sonrası nasıl bir dönüş yapacağını bilmiyoruz. Onun için bu riske gir, girmenin bir anlamı yok. Yani bu transferi ocağa bırakalım demenin anlamı yok. Öyle bir oyuncu alabilirsin. Sonra Muslera geliyorsa, devam ediyorsa Muslera oynar. Hatta Muslera'nın Kasım ayında ortalarında gelip ligin ikinci yarısı oynayacağını düşünürsen Galatasaray yönetimi Muslera rica edip yabancı kontenjanını doldurmama adına o süreci bence askıya alması gerekir. Yabancı konusunda.
Hı hı.
Öyle değil mi? on dört yabancı da askıya alması gerektiğini düşünüyorum ocağa kadar.
Tabii.
Ama oraya alınacak kalecinin daha tecrübe, bu lig tecrübe gerektiren kaleciye ihtiyaç duyuyor. İşte sekiz sekiz haftalık Galatasaray takım Muslera sakatlandığına kadar bu ligin favori takımıydı.
Bir de çok maç haftası olacak artık.
Rize'de adamın ayağı kırıldı. Bu Muslera'nın ayağının kırılmasıyla beraber Galatasaray da kırıldı. Bir de hakemler kırdı.
Doğru.
Tam oldu yani işte ne oldu? Hepsi gitti M H K'de falan. M H K, yönetim hepsi beraber gitti. Şimdi bir sürü adamın ismi geçiyor bu işlerde. E ne olacak? Hakemler aynı hakemler. Ligi dizayn eden hakemler. E yani nasıl olacak? Bu al şampiyonu oradan buraya ver. Yani.
Doğru.
Yani bunlara dönüp baktığın zaman bu her takım için.
Çok eleştirilmişti hakemler.
Geçen sene Ali Bey hakemlerden şikayet etmedi mi Ali Koç? Galatasaray Başkanı etmedi mi? Ben de kimin ne maç yönettiği ortada. Çok büyük paralar dönüyor bu işte hakemler adına. Bir maçta bir, o kadar maç yönetmişler ki senede dört yüz bin lira beş yüz bin lira kazanan hakemler var ya. Böyle bir rakamı Türkiye'de genel müdürler kazanıyor mu bilmiyorum yani, pardon.
O futbolcular daha fazlasını kazanıyor canım.
Futbolcular, futbolcunun hayatında kazanabilir ama hakem dünyası dedi ki para az veriyordu tamam ama işinizi doğru yapın ya.
Futbolcularla kıyaslayabiliriz.
Zekeriya abiye de söyledik bunları zamanında çalışanlarla ilgili. Ya dedim bunlar hakemler, hakemlerin kendi iş dünyalarında birbirleriyle olan ortaklıklarını açıkla. Ortak olmaları ayıp değil ama sen açıkla. Açıkla. Çünkü bilsin herkes. Kamuoyu bilsin, bu ayıp bir şey değil ama bilsin. Sonra başka dedikodu üretilmesin. Ben söylediğimi söylemek istediğim bu. Şimdi bu, şu, bu saatte hakemlerin yaşı kırk yedi. Ya hakemin yürü, vardır tabanca gibidir hakem. kırk yedi yaşına gidersin. Testleri geçemeyen hakemler Türkiye Ligi'nde hakemlik yapıyor ya.
Bu Fırat, Fırat Hoca için sanki kamuoyu öyle değerlendirildi ama
Testleri geçemiyor. Fırat Hoca, Fırat Hoca için geçmişteki hakemler için hala daha geçemeyen de testleri hakemler var. Ya kırk yedi yaşında hakemlik her yere koşabilecek bir meslek mi ya?
Ya lütfen yani Cüneyt, birazcık daha samimi olmak lazım bu işlerde ya. Orası dinamik olacak o hakemler. Bak Avrupa şampiyon tek tek seyircisi maçları izliyoruz.
Hı hı.
Bütün maçları yönettiler ortada.
Doğru.
Hakemler pozisyonları yakın hemen konuşuyorlar, karar veriyorlar. Yani sonuçta orası dinamik bir ortam.
Yani bu Merkez Hakem Kurulu kötü bir yönetim gösterdi diyorsunuz.
Herhalde tabii canım. Yani hakem dünyasına toplantı yaptılar. Toplantıdaki sorulara cevap vermedi işte. Fenerbahçe birçok sorular sordu. Bir de bir gerçek var yani. Bir şey söylüyorum. Neden gizlediniz mesela zorlu toplantısını yakalandınız? O toplantıyı yapabilirsiniz. Her futbol, her kulüp başkanıyla Futbol Federasyonu Başkanı ve M H K Başkanı oturup toplantı yapabilirler. Ama bu toplantının yeri Riva'dır ya. Sizin eviniz orası, oraya gelir, orada yaparsınız. Davet edersiniz. Herkes eteğindeki taşları dökmek istiyorsa Futbol Federasyonu'nun evinde döker o taşları karşılıklı olarak. Dışarıda yaparsanız o zaman dedikodular.
Genel kanı şampiyonluğa da düşmeye de etki etti hakemin.
Etti tabii yani. Düşme kalkmasaydı ne olacaktı? Herkes patır patır ağlıyordu.
Ama şampiyonluk belki de el değiştirdi.
Evet. Evet. Değiştirdi. Ben söyledim. Bugünkü yazımda da var benim. Trabzon'dan alıp Başakşehir'e verdiler. Bu kadar basit. Mesela bana mail atmışlar. Geçen sene Galatasaray verdi. Galatasaray geçen sene vermediler. Geçen sene Galatasaray Başakşehir'i evinde yendi. bir sıfır mağluptu geriden. İçeri bir sıfır girdi. iki tane attı ikinci yarıda. Onu düşünenler bu şekilde konuşsunlar. Öyle ufak tefek hikayeler konuşmasınlar. Göztepe Başakşehir'i yakar şey yenerken e, şeyde Fatih Terim Stadı'nda Başakşehir'in evinde kafasına silah mı dayadılar şeyin e, Göztepe'nin yendiği. Göztepe'nin ihtiyacı vardı. Kümede kalmak istiyordu. Çabaz gitti yendi. O puanları niçin kaybetti? Başakşehir kendisini sorgulayacak. Bu kadar basit. Biz mesela ne diyoruz? Muslera sonrasında Galatasaray'da pandemi dönemindeki kaleci hataları çok ciddi hata yaptı. Oyuncular yoktu. Sorgulama insanlar doğru yapacaklar. Sen ben hikayesi yok. Adalet herkese lazım. Bugün Tabii. O bana lazım, yarın sana lazım yani. Bunu atanlar, bu mesajları atanlar bir defa bunu düşünsünler. Birazcık yani benim zaten söylediklerim sizin anladığınız kadar. Kusura bakmayın. Taraflık yok bu işte. Geçen sene herkes bu takımdan rahatsız oldu. Ama en çoklarda şampiyon oynarken Trabzon rahatsız oldu. Galatasaray ligin ilk yarısını geride bitirdiğinde kimse laf etti mi? on puan önde dedi Sivasspor. Sivasspor on puanı kapatıp Galatasaray'ın geç, bir ara geriye düştüğünde sorumlusu Sivasspor, teknik heyeti, futbolcular ve yönetimdir. Onu bu şekilde sorgulayabilirsin. Galatasaray Antalya maçıyla başlatıp Sivas'a uzanan o süreçte mükemmel bir performans sergiledi sevgili Cüneyt.
Hı hı.
Beşiktaş'ta seyircisiz oynadı. Seyirci oynasa çok daha farklı olabilirdi maç. Pandemi sonrasında Galatasaray fiziksel performansını eleştirdik. Muslera'nın ayağına kırıldığını hesap ettik. Çok oyuncu sakatlandı. Pandemi süresinde Galatasaray'ın akılda kalan tek maçı Başakşehir deplasmanıdır.
Evet.
Çatır çatır oynadılar, mücadele ettiler. Galibiyeti kaçırdılar. Santrfor oynadıkları dönemde Onyekuru iki tane kaçırdı. Yüzde yüz ee, şey kaçırdı bir tane. Feghouli kaçırdı, bir tane de Emre Akbaba kaçırdı. Atıp maçı izleyebilirler. Ama iyi oynadı diyoruz.
İyi oynadığı bir maçtı.
Gelelim transferlere. Siz e, santrafor bölgesinde iki önemli aday var dediniz ki son derece haklısınız. Bu arada Diagne konusunda da iyi performans gösterdi. Çalışmalarda çok istekli, gayretli olduğu söyleniyor.
E bana gelen bilgi bu şekilde. Yani bana gelen bilgi bu. Biz böyle bir Diagne beklemiyorduk.
Yani o zaman Diagne kalacak.
Bence kalması lazım. Senin malınsa eğer çok büyük fiyata satamıyorsa kalacak ya.
Belhanda kalacak mı?
Ya Belhanda sezon sonu sözleşmesi biten bir oyuncu. Belhanda'yı ya satmaya çalışacaksınız, satamıyorsanız kiralamaya çalışacaksınız. Yani bazı yönetim mali yüklerden kurtulmak için gösterdiği çabayı ben doğru buluyorum. Ayrıyeten de yönetim özellikle transfer ederken bonservisi elinde olan oyuncuları almaya özen gösteriyor. Bu zamana kadar alınan Omar öyle değil mi? Bonservis bedeli ödemediler.
Hı hı.
E şimdi Oğuzhan'a ödemediler. Emre Kılınç'ı ödemediler. Arda'ya ödemediler. Yani bu transferlere dönüp baktığımı Galatasaray doğru transfer yapıyor. Galatasaray'ın olmazsa olması göbekteki iki oyuncusu. Ben söylüyorum. Yani diyorlar ki mesela Lemina'dan söz ediyorlar. Ben Lemina'nın futbolculuğunu tartışmadım. Lemina büyük bir isim. Ama Lemina on dokuz maç oynamamış geçen sene.
Ama oynadığı maçlarda performansı fena değildi Lemina.
Galatasaray'da. Bir dakika. Başakşehir maçı Lemina yüzünden kaybetti Galatasaray evinde. Topu kaptırdı adama. Gudjohnsen golü attı. bir sıfır maç. Riskli yani, ben bal yapmayanlardan benim söylediğimi elli defa söyledim.
Bunlar yaşanır.
Yeter, ben bunlardan sıkıldım artık ya. Selçuk Melo, bir Melo'su olması lazım Galatasaray'ın. Bugün Beşiktaş takımı Atiba'yı bir sene daha imzaladı. Gelecek sene oynamayacaksa Atiba, Beşiktaş Atiba'sını bulmak zorunda. Hı hı. Bak söylüyorum, Fenerbahçe. Mesela bu Jailson'u gönderiyorlar. Çok ilginç ya. Bu Jailson final oynamadı mı şeyde Avrupa'da gel- gelmeden evvel? Adamı maymun ettiler burada. Stoper oynattılar, ön libero oynattılar, orada oynattılar, TÜKAK'a dediler falan.
Stoper'de oynadı.